Yani Cumhuriyet altın için hepsi tabii ki altın dediğiniz şey özel bir metal. Yani paslanmaz.
Kesme altın?
Onlar daha kısa vadede çevirmeyi düşünüyorsanız onlar çok daha avantajlı. Ama tabii güvenilir yerlerden almak lazım bir sorun yaşamamak için. Onun için hani bazen ya biraz daha fazla vereyim, alıp yakın vadede satmayacağım diyen için külçe altın üzerinde büyük tanınmış şirketlerin logosu olan direkt o büyük kapalı çarşıdaki büyük şirketlerden almak biraz daha avantajlı oluyor. Onun için ben hala fiziki altının, fiziki gümüşün bir miktar portföy sepetlerinde ya paranızın tamamıyla bunları almak size büyük para kazandırmayabilir. Ama sizi koruyacaktır. Sigorta olarak bunları, yani ben mesela kişisel olarak %25-30'lara kadar çıkıyorum bu şeyleri portföy sepetimin genelinde. Bugünlerde daha da arttırabiliyorum. Çünkü riskler arttıkça bu ürünleri aldığım zaman kendimi daha rahat hissediyorum. Daha rahat uyuyorum işin gerçeği. Çünkü bir gerçekten tuhaf bir senaryoya gidiyoruz. Mesela hemen geçen hafta biliyorsun dünya bir anda internet kesintileri, bilgisayar bağlantıları, o uçaklar, uçmayan uçaklar, çalışmayan otel rezervasyonları, giremediğiniz banka application'ları filan bir anda yaşadık. Bu bir denemeydi belki de. Bundan çok daha fazlasını bir gece yaşarsanız elinizde tutulur, elinizde tutmadığınız hiçbir şeye bir anda ulaşamayacağınız şeyler yaşanabilir. Onun için varlığınızın az önce anlattığım gibi bir tarım arazisi orada durur. İçeride kendi bitkilerinizi, şeylerini, meyvelerinizi, sebzelerinizi yetiştirebileceğiniz, hayvanınızı besleyebileceğiniz bir alternatif dünyayı kendinize alternatif her zaman uzun vadede yaratmayı hedef seçmelisiniz. Onlar sizindir. Onları kimse elinizden alamaz. Ama bir fiziki altın da özellikle küçük külçeler halinde toplanmış her zaman tarih boyunca para birimi olarak kullanılmıştır. Onun için tamamını böyle yapamazsınız ama sepetinizde bunlar varsa en azından bu tip bir Armageddon senaryosu olabileceğinin denemesi yapıldı. Neden gerçeği yapılmasın? Ben bugünden yarına bunun olacağını düşünen tarafta değilim. Ama önümüzdeki bu 2028'e kadar olan dönemde bu tip risklerin maalesef arttığını, özellikle küresel güçler istedikleri olmadıkça bu ihtimallerin daha da fazla artmaya başlayacağını, maalesef savaşların, anarşinin önümüzdeki dönem biraz daha artarak devam edebileceğini, çünkü bunların hepsinin temelinde ekonomi var. Ödenemeyecek bir borç sarmalı var. Dünyanın şu anda rezerv parasının sahibi maalesef ödeyemeyeceği bir borcun altına girdi ve eskisi gibi dünyanın diğer tarafına gücünü dikte edemiyor. Onu edemedikçe de masayı devirmeye yöneliyor ve maalesef o rezerv paranın riskleri de o masanın devrilmesi sırasında bu tip dalgalanmaları ve sıkıntıları ama bilgisayarlara girememekten, ama ani savaşlara, ama terör saldırılarından, ama suikast ihtimallerine karşı her gün bizi böyle teyakkuzda tutacak şekilde. Onun için o teyakkuzda durmamak için, uyumak için biraz elimizde fiziki enstrümanları tutmakta fayda görüyorum.
İşin gerçek matematik tarafına bakıyorum ben. Yani bu bir komplo teorisi olarak bakmıyorum. Amerika, hani yayın sırasında da az önce söyledim. İçinden çıkılamaz bir borç sarmalında, ya geçmişte de hep borcu vardı Amerika'nın. Hayır, değil. Amerika'nın şu anda yüksek faiz ortamı son 2 senede o kadar belini büktü ki ve bu faizleri indirmek için de ister istemez ekonomisini resesyona sokmak zorundaydı. Bu resesyona sokmak da geciktiği için o faizler uzun süre orada kaldı. Halbuki kendi sistemini riske atıp da faizleri aşağı, yani ekonomisini resesyona sokmayı göze alsaydı faizleri aşağı çekecekti ve bu borç bu kadar hızlı büyümeyecekti. Ama faizler orada kaldıkça bankacılık sistemi riske girdi. Şimdi artık çıkacak bir kriz çok daha büyük. Şimdi o faizler aşağı gelmediği için borcu katlanarak arttı. Sadece faiz ödemesi Amerika'nın bu yılki maalesef bir yıllık vergi gelirinin üstüne tarihinde ilk defa çıktı. Böyle dönemlerde o borcun ödenemeyeceği artık kabul ediliyor. Yani neye gidiyor? Bu Great Reset diye tabir edilen, uzun zamandır sözü geçen ama aslında bence tek taraflı ve başarısız olacak bir operasyonun aslında hazırlıkları bunlar. Yani ne demek istiyorum? Bir Great Reset olması için dünyayı bir tek yönetenin olması lazım. Ve bir süredir dünyayı aslında tek kişi yönetmiyor. Yani eskiden Amerika'nın hükümdarlığında bir dünya vardı. Bugün artık Amerika'nın tahvilleri durmadan satan, tamamen sistemin dışına çıkardığı dünyanın diğer tarafı var. O açıdan bunu ekonomik ve politik olarak okuduğunuz zaman bunu bir komplo teorisi değil, maalesef matematiksel bir gerçek olarak görüyorsunuz. Yani siz daha çok paraya, borca ihtiyacınız var. Para bastıkça bir tahvil olarak borçlanabilecek insanlara ihtiyacınız var. Dünyanın nüfusunun yarısı Çin, Hindistan, Rusya artık kendi başına ya biz senin artık para birimini mümkün mertebe kullanmak istemiyoruz'a doğru hızla kayıyorlar. Hindistan'ı oradan çekip çıkarmaya çalışan bir Amerika var. Hatta bugün Kamala Harris'in başkan olmasının olasılıklar arasında geçmesinin onun bir o bölgeden asıllı bir şey inheritance şeyi olması, aslında olması da bir sebeplerden bir tanesi olarak görüyorum ben. Bütün bu resmi birleştirdiğiniz zaman matematiksel olarak ödenebilecek bir borç ve artık borcunu almak isteyen bir dünyanın kullanmak istemeyen o parayı dünyanın bir yarısı var ve enerjisini o para birimiyle satmayan bir Suudi Arabistan bir bölge var ve eskisi kadar oralara güç empoze edemeyen bir Amerika var. Onun için hep anlattığım senaryo, bunu ödeyemeyeceği zaman ne yapacak küresel güç? Bu tarih boyunca böyle olmuş. Masayı devirmek zorunda kalacak. Yani tarih boyunca önce kur savaşları, sonra ticaret savaşları, sonra da sıcak savaşlar her seferinde Roma İmparatorluğu'ndan beri böyle gelişmiş. Bu süreç maalesef yine aynı şekilde gelişiyor 2008 krizinden beri. Önce Kurunu değersiz tutuyorsun diye Çin'i suçlayan bir Amerika gördük. Daha sonra ticaret savaşları başladı, hatırlarsan Trump zamanında işte sen bana buna ve bunu sat, bunu satma, bunu yapamazsın filan. Bugün artık o iyice şey, daha sonra da Rusya ya da İsrail, Filistin üzerinden başlayan ve gitgide artan bir sıcak savaş döngüsüne girdik. Yani bunların hepsi aslında ekonomik döngülerin sonucu ve bu ekonomik döngünün sonucunda da kaçınılmaz şekilde bu masanın devrilmesiyle sonuçlanacak ve Amerika bu işin içinden çıkmak için ve özellikle o küresel güç bir Great Reset denemesine gitmek zorunda kalacak ama dünyanın diğer kanadı ben buna bu Great Reset, yani yeniden sıfırlama, büyük sıfırlamaya kabul edeceğini düşünmüyorum. Onun için bunun başarısız bir sıfırlama ya da başarı tamamen küresel bir dünya savaşına tam olarak dönüşmemiş ama artan bir gerilimle devam eden savaşlar olarak devam etmesi bir süre daha maalesef gündemimizde olmaya devam edecek. Onun için bu anlattığım biraz böyle iç karartıcı bir tablo biliyorum. Ama maalesef son 2 seneye bakarsak dünyada bu doğrultuda devam etti ve devam etmemesi için ekonomik olarak bir sebep yok. Evet, ya ben Türkiye'yi yine ilginç bir şekilde burada biraz avantajlı tarafta görüyorum. Çünkü Türkiye öyle ya da böyle son dönemde özellikle bizi Amerika'nın, Batı'nın biraz itmesiyle bizi ısrarla aslında dışarı doğru ittiler, ittiler ve biz de dünyanın diğer kanadıyla da yakınlaştık. Dolayısıyla bir şekilde dikkat edersen Rusya-Ukrayna savaşında çok büyük hasar alabilecekken ve son derece ekonomik olarak sıkıntılı olduğumuz bir dönemde tam tersine ekonomik olarak fayda aldık. Hem Ukrayna'dan kaçan belli bir miktar para Türkiye'ye giriş yaptı. Hem Rusya'dan, Rusya'nın dünyaya açılan ticaret kapısı haline geldik. Ve Avrupa'da kendini çok fazla sıkmamak için göz yumdu bu ticarete. Amerika'da bize bazı yaptırımlar uyguluyorsa da çok da üstümüze gelemedi. Bir şekilde Türkiye o Rusya-Ukrayna savaşında denge unsuru olmayı başardı. Şimdi bu yine Amerika seçimi sonucu çok önemli tabii ki. Ama Türkiye ne olursa olsun bu dengede bu politikaları devam ettirebilirse, şu ana kadar ettirebildiğini görüyorum. Bu dengede orta yol ülke, yani dengeyi arayan ülke olabilir. Çünkü Türkiye Batı ile tamamen asla bence köprülerini atmaz, atamaz. Tarihsel olarak olmamış bir şey. Yani bazen hani söylüyorlar işte bakın Yunanistan'la gerildik, oraya üsler kuruldu. Türkiye, ben buna katılmıyorum. Yani ben Türkiye'nin öyle ya da böyle denge ülke olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Ama denge ülke demek en güçlü ülke anlamına da gelmiyor maalesef. Siz bunu denge ülke olmaya çalıştıkça iki taraf da sizi kendine bağımlı yapmaya çalışır ve sizi ekonomik olarak çok da yukarı çekmemeye çalışır. Bugün Türkiye'nin yaşadığı sorun da bu. Türkiye Ekonomi Bakanı nasıl dünyayı dolaştı, bir türlü para bulamadı dedik. Aa, sonra bakın para bulun. İşte asıl ana sebebi buydu.
Küresel sermayeden biz bir türlü uzun süreli sermaye girişi sağlayamıyoruz. Çünkü Türkiye'nin bu anlattığım dengede kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir ülke olması istenmiyor. Ama tamamen yıkılması da istenmiyor. Çünkü yıkıldığı zaman Türkiye'nin kaosu dünyanın da işine gelmiyor. Türkiye'nin bu denge ülke olmaya devam etmesi isteniyor ama güçsüz bir denge ülke olması isteniyor. Bize düşen nedir? Bu güçsüz olgudan çıkıp o güçlü olmaya doğru halkımızı aydınlatmak, buradan siyasetçilerimizi doğru bildiklerimizi anlatmak yayınlar vasıtasıyla. Ama zor bir yol biliyorum ama şu ana kadar ne olursa olsun her ne kadar birçok şeyi eleştirsek de bir şekilde Türkiye bu denge ülke olma rolünü oynamaya devam ediyor. Umuyorum ki oynamaya da devam edecek. Bize biçilen rol bu. Bu rolü en azından Türk halkına fazla hasar görmeden oynamaya devam edebilirsek bence en pozitif olacak. Şimdi biz küresel sermaye ihtiyacımız var. Ne yaptık? Carry trade diye bir şey uydurduk. Dolar bazında inanılmaz. Dünyanın en büyük faizini veriyoruz. Türk lirası bazında veriyoruz güya ama doları sabit tuttuğumuz için o bir anda dolar bazında bir faize dönüşüyor. Çünkü o insanların faizden dönüp bir anda tekrar dolarlarını alma riski var. Dolayısıyla bu nereden ödenecek bu kadar dolar? Yine olmayan bir dolarla biz bir riskin altına girdik. Batı da bu riski görüyor ve bize orada tehdit Demokles'in kılıcı gibi tepemizde duruyor. Yani az önce anlattığım senaryo, Batı bize büyük bir doğrudan yatırım yapmayarak küresel sermayeyi bize sadece geçici bir miktar 20-25 milyar doları sıcak para olarak sokup her an onu geri çekip de seni krize sokabilirim tehdidi altında tutuyor. Bu da bize daha fazla maliyet yüklüyor. Tıpkı 2000'de olduğu gibi bize IMF bir program vermişti. Şu anda uygulananın aynısı, hemen aynısı. Dolar olabildiğince az değerleniyordu ama ekonomide her şeyin fiyatı artıyordu ve bir anda bir sabah baktık ki faizler de aşağı doğru bastırılmaya çalışılıyordu. Bir sabah baktık ki elinde Türkiye'ye güvenip tahvil alan Türk bankaları bir anda yükselen faizlerle bir gecede batıverdi. Dolayısıyla o bankaları riske sokan, eğer Merkez Bankası aniden faizleri indirmeye kalksa, şu ana kadar tutundu, bu tip riskler artıyor. Ama bütün bu küresel senaryo, riskler arttıkça, biz o faizleri burada tuttukça bir anda o dolarların tıpkı 2000'de olduğu gibi, bak 2001 devalüasyonu bir gecede 6,5 milyar dolar para Türkiye'den çıktığı için oldu. Türkiye'den artık günde 6,5 milyar dolar çıkabiliyor zaten. Az önce söylediğim rakamlar 20-25 milyar dolar sıcak paranın bir gecede çıkmak istemesi Türkiye'yi aynı şekilde bir benzer riskin içine sokabilir. Onun için Batı bu gücü tehdit olarak elinde tuttuğu için maalesef biz bu risklerin üstünde oturuyoruz. Onun için Amerikan seçimine kadar her türlü riski maalesef devam ettiriyoruz. Ve şu anda gördüğüm ekonomi yönetimi de bu riskleri biliyor belki ama görmezden geliyor. Umuyorum sonumuz 2000-2001 gibi olmaz ama süratle oraya doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Sistemik olarak sistemde Sürekli olarak net döviz pozisyon hesaplıyoruz. Bakın eksiden artıya geçiş bu ama gerçekten son dönemdeki dövizlerin tamamı aslında ekranda geçti neredeyse. Yani swaplar dediğimiz bankalarla Merkez Bankası arasındaki sözleşmeler iptal olunca o merkezin borcu olarak gözüken para şu anda özel bankanın borcu haline geldi vatandaşa. Onun için sistem aslında Merkez Bankası kendi riskini bankalara ve özel sektöre itelemiş oldu. Şimdi orada risk aslında genel ekonominin riski haline geldi. Bugün devlet artık daha güçlü. Devlet batacak şekildeydi. Bugün maalesef şirketleri ve ekonominin aktörlerini riske sokmuş oldu. Onun için bu tip bir manevra Batı tarafından yine bize bir sıcak para operasyonu yapılıp da ani bir devalüasyona itilmek zorunda kalırsak bir ekonomik veya bir siyasetle. Şimdi diyorlar ki hiçbir zaman öyle olmaz. Zaten anladığınız sebeplerle olmaz. Tuhaf bir dış sebep yaratılır. Hatırlarsan 2001'de kasalar, ceza kasalar falan fırlatıldı ama krizi tetikleyen neydi? Bir ekonomik bir anayasanın işte fırlatıldığı şey haberiyle. Halbuki tamamen düzmece yani. Gerçek o değildi. Bir devalüasyon artık kıvamı gelmişti. Türkiye'de de bugün Türk lirası aşırı değerli. Türkiye bu durumda gitmesi ihtimali olmayan bir durumda bir devalüasyonu tetikleyecek bir haber eninde sonunda gelecektir. Bu ne kadar geç maalesef sistemdeki balon o kadar büyüyecek. Çünkü dolar bazında biz bu faizleri vermeye başladıkça, çalıştıkça o ekonominin altındaki bomba gitgide bugün bir küçük çaplı bir bomba, orta ölçekli bir bombaysa yarın bir nükleer bombaya dönüşecek. Çok daha büyük hasar verecek. Yani bugün 45-50 liralık bir döviz kuru Türkiye'deki devalüasyonu kurtarıyorduysa maalesef 3 ay daha gecikirse 60'lar 70'ler belki çok daha yüksek fiyatlar ihtiyaç olmak zorunda kalacak. Bunu ben söylemiyorum. İşin matematiksel boyutu böyle. Zamanla anlaşılacak. Umarım yanılırım. Umarım Türkiye bunlara ihtiyacı olmadan bu işlerin içinden çıkar. Ama geçmiş tecrübemiz her seferinde yanlışların üzerine kurulu ekonomik modellerin eninde sonunda Yunanistan örneğinde görüldüğü gibi, Türkiye'de 2000-2001 örneğinde görüldüğü gibi, Türkiye'de 94 krizinde görüldüğü gibi sonunun çok da olumlu olmadığını her seferinde gösterdi bize. Paketi aslında değiştirme seçeneği iyi bir seçenek. Yani onu doğru zamanlarda değiştirebilenler için iyi kazançlar olabilir. Yani ben tamamen, ya ben şimdi bir kişisel olarak bireysel emeklilikten doğru toplanmış borsada hisse senetlerinin, doğru zamanda alınmış altının, gümüşün, yani böyle insanların karamsar olduğu zamanlarda alındığı zaman borsada, altın, gümüşte, yani herkesin ağladığı zamanlarda aldığınız zaman bireysel emeklilik fonlarını falan hepsinin üzerine çıkarsınız. Ama bunu mükemmel yapmak zordur.
Fonları da böyle değiştirebilirsiniz. Mesela getiride herkes diyor ki aa bak bu çok iyi getirmiş, ben alayım. Şimdi tam tersini, çok iyi getirilenlerden biraz uzaklaşıp az getirenlere aslında doğru geçmek döngüsel olarak doğru. Onun için o bireysel emeklilik fonlarındaki değişimleri doğru yapmakta fayda var. Mesela döviz bazındaki ürünlerin şu anda, yani mesela altın gümüş de biraz prim yaptı ama döviz bazındaki ürünlerin aslında önümüzdeki dönemde çok daha fazla getirme ihtimali var. Hisse senedi TL bazında ürünler bir süredir belki iyi getiriyordu. Onların genel olarak döviz bazlı ürünlere göre daha az getirebileceği bir döneme girebiliriz. Global olarak emtia döngüsü, tarım ürünlerinin içerinde olduğu ürünler bir süredir diğer son 10 yılda borsalara göre daha az getiri elde etti. Ben önümüzdeki 3-4 yılda o tip ürünlerin bireysel emeklilik fonlarında seçileceği zaman diğerlerine göre daha iyi getirebileceğini düşünüyorum. Yani ekranda tutulan, aa bak teknoloji çok kazandırdı, oralardan uzaklaşıp biraz daha geleneksel hisselere, geleneksel fonlara doğru yönelindiği zaman yine elle tutulabilen ürünlerin içeren fonlara, fon içeriklerine baksınlar. O tip ürünlere yönelindiği zaman önümüzdeki dönemde, belki önümüzdeki bir yıl, 2 yılda o bireysel emeklilik fonlarında biraz daha iyi getirilebilirin sağlanabileceğini düşünüyorum. Onun için ben tamamen BES karşıtı falan değilim. Ama BES'teki o manevraları tıpkı herkes ağlarken almak, herkes çok kazandım, bu fon çok iyi getirdi dediği zaman da çok getirdiyse azaltayım demek. Yani o fonu tamamını satın asla demiyorum. Çünkü trend devam ettiği sürece, ama çok iyi getiren bir şeyde birazcık pozisyon azaltmak, az getiren bir şeye veya getirisi çok zayıf kalmış bir şeye geçmek aslında daha doğru bir manevra olabilir. Çünkü her zaman trend dostunuzdur ama o trendin döndüğünü yakalamak da biraz uzmanlık ister. O uzmanlığa sahip olamayınca kademeli olarak almak, kademeli olarak satmak en basit bir metottur ve asla yanıltmaz.